Cümleten selamun aleyküm. Ben İsviçre'den Coşkun. İsviçre'den herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün günlerden Cuma. Cumanız mübarek olsun. Uzun zamandan beri video çekemiyordum. Bugün yavru kuşlarımızı dışarı çıkarıp onları uçuracağız. Bu kardeşlerimiz yaklaşık bir haftadan beri uçuyorlar. Bunların bir kısmı taklayı çevirdi, bir kısmı bel kırıyor. Bunları şu anda toplu halde uçuruyorum. İleriki süreçlerde bunları ikişerli, üçerli gruplara düşürüp daha sonra da tek ayıracağımız kuşları içlerinden çıkartıp ayıracağız. Uzun zamandır video çekemiyoruz arkadaşlar ki şahsen artık video çekesim de gelmedi bu depremden sonra. Allah bir daha bize böyle felaketler yaşatmasın. Ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Birazdan bu kardeşlerimizi dışarı çıkarıp uçuracağız. Ondan sonra da bunları içeri aldıktan sonra da birkaç tane eke kuşum var. Teke aldım. Onları kaldırıp onların performanslarını seyredeceğim. Şimdi bu kardeşlerimizi çıkaralım. Bakalım neler yapacaklar, hep beraber görelim. Ben de merak ediyorum. Hadi bakayım şöyle çıkın. Burada yaklaşık 8 tane yavru kuşumuz var. Bunları çıkaralım bakalım yavaş yavaş. Hadi bakayım çıkın bakalım dışarı. Bugün de maşallah hava çok güzel. Evet. Bunları şu anda böyle toplu halde uçuruyorum. İleriki süreçte tabii bunları ikişerli üçerli gruplar haline uçuracağım. İnşallah başlarına bir şey gelmeden tekrar yerlerine geri inerler. Evet, bazıları bakın şu kuşumuz biraz fazla takla atıyor. Tabii böyle toplu uçurmanın dezavantajları da var. Atmacaya biraz açık davetiye oluyor. Ama tabii bunlar yavru kuş olduğu için genel olarak alçaktan uçuyorlar. İşte yaklaşık bunlar da bir hafta oldu. Bazıları çok çabuk taklayı sökmüş. Bazıları hala bel kırıyor.
Maşallah bugün de hava çok güzel. Yaklaşık bir haftadan beri havalar çok kötüydü. Bugün hava gayet güzel. Kuş uçurmaya da çok müsait. İçeride bir tane daha yavru kuşumuz var. O biraz rahatsız olduğu için onu uçurmadım. Ona ilaç tedavisine başladık. İnşallah o da iyi olur. Kızım. Evet. Evet, çat çat yapanlar, bel kıranlar, taklayı çevirenler. Hepsi var. Bu arada da yeni eşleştirmelerimiz oldu. Bir iki takım kuşumuzu yeni eşleştirdik. İşte içeride yumurtalar falan var. Kümeste de yanılmıyorsam 14 ya da 15 tane kuşumuz kaldı. İyi, fena uçmuyorlar. Bir haftalık uçuma göre fena değiller. Evet, şu kuşumuz biraz fazla taklatıyor. Bir de attıkları taklayı da bilinçli atmadıkları için burada da teller var. Kuşlar için biraz sıkıntı da arz ediyor. Haftaya artık bunları ikişerli, üçerli gruplar halinde uçururum. Ona göre de kuşlarımızı periyodik olarak değerlendireceğiz. Evet, bir tanesi daha taklayı dönmüş. Dün uçurduğumda bel kırıyordu. İyi, fena değiller. Evet. Bir tane dumanlımız var, o biraz bilinçsiz takla atıyor. Evet, şu kızımız. Bir iki tanesi de tüye girmiş. Bunları ben günde bir kere uçuruyorum arkadaşlar. Zorlamıyorum böyle. Altlarına da herhangi bir kuş koymuyorum ki biraz nefeslensinler, uçsunlar diye.
2, 4, 6, 7 kuşumuzun birisi yok. Herhalde büyük bir olasılıkla çatıya attı. Yok, 7 taneydi pardon. O bakın tarlaya düştü birisi. Dediğim gibi o biraz bilinçsiz takla atıyor. O kızımız tarlaya düştü. Evet, inişe geliyorlar. Evet. Çat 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 çat. Bir de o kadar dağınık uçuyorlar ki bazen. Gel kızım. Kuşlara hedef olarak şurayı yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz şu toprak birikintisini. Onun üzerini düzledik. Şimdilik geçici olarak kuşlarımızı oraya alıştırıyoruz. Yavru kuşlarımızı. Genelde yemlerini falan orada veriyorum. Tabii daha sonra şu meydan tarafına güzel bir hedef yapacağız inşallah onlara. Evet, fena uçmuyorlar. Tabii daha bunların zamana ihtiyacı var. Bakın bel kıranlar var içlerinde. Oo, ne oldu kızım?
Birisi bir yere konduğu zaman hepsi oraya konuyor. Bakın. Evet, aferin. Fena değil. Ne oldu, yoruldunuz mu? Ağzınız açık kaldı. Evet, kızımızın birisi daha orada bekliyor. Gel. Evet, bunların bugünkü uçumu bu kadar arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi periyodik olarak bunların uçumlarını bölüm bölüm aşamalarını sizinle paylaşacağım. Hep beraber bunların neler yapıp yapmadığını beraberce göreceğiz. Bunların içinden kümeste burada kalıcı olanlar da olacak. İçlerinden belki de gidecekler de var. Ama tabii şu anda bunları uçurmamız gerekiyor. Ne olduklarını göreceğim. Ona göre kümesimizde kalanlar ve gidenler belli olacak. Şu anda tabii bir haftalık kademeye göre fena değiller. Ama tabii daha daha çok uçmaları lazım. Haftaya da artık bunları ikişerli üçerli gruplar haline düşürüp düşüreceğim. Zaten 8 tane yavru kuşumuz var. Bir ara çoktu. Onları verdik. Birçoğunu verdik. Elimizde bunlar kaldı. İnşallah da bakacağız bunlar ne yapacak, ne edecek hep beraber göreceğiz. Bu yavru kuş uçumu videosu bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.